Kaliforniya'nın pek çok bölgesinde pazar akşamı itibariyle artık evde kal uygulaması resmen devreye giriyor. Kaliforniya aslında salgının daha en başında bu uygulamayı bir buçuk ay gibi bir süre devreye sokmuştu. Ee, ilk olarak evde kalmayı zorunlu e, koşan e, eyaletlerden birisiydi. Ve şimdi en az üç haftalık bir süre daha e, ikinci bir kez e, bu uygulamayı devreye sokuyor. E, sebebi ise e, oldukça net. E, yeni e, vaka sayısında e, ve aynı zamanda hastaneye kaldırılanların sayısında rekor artış gözlemleniyor. E, Kaliforniya aslında en katı kuralları uygulamış olmasına rağmen şu anda ülke genelinde e, ve tabii ki en kalabalık eyaletlerden biri olması da e, bunun bir parçası e, olabilir. Ancak e, sayılarda ciddi bir artış e, gözlemleniyor. E, sağlık uzmanlarının özellikle e, endişelendiği konu ise e, bu yayılma hızının devam etmesi halinde ay sonuna kadar eyaletin pek çok artık bölgesinde hastanelerde boş yatak kalmayacağından e, endişe ediyorlar. Peki bu yeni evde kal uygulamasının koşulları ne olacak? E, halkın halen tabii ki de en temel ihtiyaçları için, yani e, gıda, e, sağlık ihtiyaçları, e, ilaç almak gibi sebeplerle e, dışarı çıkmalarına izin verilecek tabii ki. Ancak e, onun haricinde e, çok zaruri olmayan ihtiyaçları için e, evde kalmaları tercih ediliyor. E, nasıl uygulanacağına yönelik pek çok soru var. E, herhangi bir e, cezaya e, tabi tutulacaklar mı? Bu henüz netleşmiş değil. Çünkü e, ilk e, uygulama devreye sokulduğunda e, pandeminin en başlarındaydı belki. Halk çoğunlukla buna uymuştu. Ancak şu an için manzaraya baktığımızda pek çok e, pek çok farklı şehir, e, halk sakinleri ve yetkililer dahi bazen e, bu yeni yasaklara e, karşı çıktıklarını görüyoruz. Çünkü Kaliforniya eyaletinde de artık e, pek çok e, iş yerleri artık yavaş yavaş kapanmaya başladı. Ekonomik sıkıntılar gerçekten ciddi e, derecede artmış görünüyor. E, ve tabii ki de e, işlerini kaybedenlerin de sayısı e, aynı ölçüde artmaya devam ediyor. Bu üç hafta, en az üç hafta daha devam edecek bu evde kal uygulaması da e, tabii ki ekonomiyi yine olumsuz yönde etkilemeye devam edecek gibi e, görünüyor. E, ancak toplam sayıya bakacak olursak yalnızca Kaliforniya'da değil aslında ülke genelinde de koronavirüs sayılarına yönelik e, olumsuz e, bir artış tablosunu görmeye devam ediyoruz. E, toplamda iki yüz seksen bin can kaybı yaşandı bugüne dek Amerika Birleşik Devletleri'nde ve vaka sayıları da on dört buçuk milyonu e, geçmişe benziyor. E, özellikle de Aralık ayı olması sebebiyle yetkililer oldukça endişeli. Çünkü biliyorsunuz e, bir tatil süreci aslında Aralık ayı olduğu gibi hem yirmi beş Aralık'ta Noel var, sonrasında da yeni yıl tatili e, pek çok Amerikalı için e, bir seyahat sebebi aslında, ailelerini, yakın dostlarını e, bir araya gelip tam bir e, kutlama havasının yaşandığı bir dönem. Ancak buna da aslında bir anlamda engel olmak için şu anda e, bu yeni evde kal uygulaması devreye sokuluyor gibi görünüyor. Tam da bu esnada e, kongrede yeni bir e, koronavirüs destek paketi konuşuluyor aslında. Uzun bir süredir e, demokratlar ve cumhuriyetçiler arasında bir uzlaşı sağlanamamıştı biliyorsunuz. E, salgının e, daha önceki aylarında e, bir destek paketi e, sunulmuştu. Hem e, halka hem de iş sahiplerine yönelik bir destek gelmişti. Ancak e, bunun arasından aylar e, geçti e, ve son e, finansal yardım paketinin e, miktarı ve tam olarak neleri kapsayacağı konusunda uzun bir süredir anlaşmazlık devam ediyordu. Son gelinen noktada artık e, belki de bir uzlaşıya yaklaşmışa benziyor siyasetçiler. E, en azından aralarında e, belli başlı konular arasında uzlaşma sağlandığını söylemek mümkün. Bunlar da e, işsizlik yardım fonuna yönelik bir e, destek sağlanacağını söylüyorlar. E, küçük iş sahiplerine yönelik yine destek fonları e, yer alıyor bu e, olası pakette. Ancak daha önceki paketlerde yer alan e, halka doğrudan nakit yardım yapılması gibi bir durum e, bu kez söz konusu değil. Genel se- siyasete bakacak olursak e, kırk altıncı Devlet Başkanı seçilen e, Joe Biden artık e, günler sayıyor başkanlık koltuğuna oturmak için. E, yemin törenine e, yaklaşık bir buçuk ay kadar bir süre kaldı. E, bu esnada Başkan Donald Trump halen daha yenilgiyi kabul etmiş değil. E, üstelik geçtiğimiz hafta e, seçim sonuçları ile ilgili yürütülen mücadelede yeni bir bozguna daha uğradığını söylemek mümkün. Çünkü e, kendi yönetimi içinden e, Adalet Bakanı olan William Barr tarafından başkanlık seçim sonucunu değiştirecek herhangi bir hileye ve kanıta rastlanmadığını açıkladı. Bu tabii ki de ikili arasında soğuk bir rüzgar estirmişe benziyor. Ancak yine de Trump'ın tavrında herhangi bir değişikliğe yol açmadı. Eyaletlerin teker teker seçim sonuçlarını onaylamasıyla birlikte artık Biden'ın başkan olmak için gerekli sayıda oyu kazandığını görüyoruz. Artık gözler Seçiciler Kurulu'nun on dört Aralık'ta düzenlenecek toplantısında. Çünkü artık bu toplantıdan sonra Amerika'nın kırk altıncı devlet başkanı resmen belli olmuş olacak. E, son olarak Başkan Trump'tan bugün önemli bir duyuru geldi. Yine e, Twitter'dan e, duyurduğu bir mesajda Trump'ın kişisel avukatlığını yapan Rudy Giuliani'nin e, koronavirüs testinin pozitif çıktığını belirtti. yetmiş altı yaşındaki Giuliani'nin ilerleyen saatlerde de hastaneye kaldırıldığı e, duyuruldu. Ancak durumunun nasıl olduğuna yönelik herhangi bir bilgi paylaşılmadı. E, Giuliani eskiden New York valisi görevinde de e, bulunmuş bir isim. Uzun bir süredir de Trump'ın kişisel avukatlığını yürütüyor. E, ve son bir aydır özellikle de e, pek çok farklı eyalet mahkemelerinde Trump adına seçim sonuçlarına yönelik bu itiraz sürecini e, yürütüyordu. Ee, özellikle de son günlerde Georgia eyaletinde seçim sonuçlarını değiştirmeye yönelik bir takım e, etkinliklerde yer almıştı. E, üstelik e, eyaletin cumhuriyetçi liderlerinin de e, maske takmadan katıldığı bu toplantılarda eleştirilerin hedefi olmuştu.
C R I Türk.